Değerli arkadaşlar, kompanzasyon sistemlerinde en çok başınıza gelen olaylardan bir tanesi de e, kontaktörün yapışması şeklinde kendini gösteren olay olacaktır. Ee, eğer kontaktör yapışmışsa e, kesinlikle değerli arkadaşlar bunu e, birkaç şekilde kontrol edebilirsiniz. Bunlardan bir tanesi e, sistemi kapatarak e, hangi kontaktör e, aynı pozisyonda kaldı görebilirsiniz. Kontaktörlerin girişlerini ölçebilir. Sonra çıkışlarına bakabilirsiniz. Yani bir uzun bir e, süreç istiyor değerli arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi üç tane iki yüz yirmi olan e, kademeler çekili şu pozisyonda. Şu çekili ve şu en büyük olan çekili gözüküyor. Şu çekti. Şunun ne halde olduğunu göremiyoruz. Evet. Şu anda neredeyse tamamı çekti. Bunu görmenin en iyi yolu dediğim gibi sistem sigortalısını kapatırsınız. Ee, hala çekili olan var mı? Ancak bunu şeyden anlayamazsınız. Ee, hepsinin çıkışlarını ölçmeniz lazım. Değerli arkadaşlar, şu girişlerinde elektrik olduğunu unutmayın. Sadece e, cihazı kapattık şu anda. Yani en büyük sorunlardan bir tanesi bu. Kompanzasyon sistemlerinde kontaktörün yapışması ve kondansatörün e, kapasitif basmasıdır. E, kontaktörler normalde e, çekili değilken hepsinin bu halde olması lazım. Ve hiçbirinin de değerli arkadaşlar sisteme enerji vermiyor olması lazım. Eğer bu e, gerçekleşmiyorsa e, ciddi bir sorun var demektir. E, şimdi bir tanesine şöyle bir bakalım. Evet. Hiçbirisinde yok gördüğünüz gibi. Bunlara dikkat ediyorsunuz.
Ee, arızalara bakarken genellikle değerli arkadaşlar faz kontrol kalemi ya da faz e, voltaj kontrol kalemi kullanın. Biz buna faz kontrol kalemi diyoruz ama siz ne dersiniz artık? Çünkü bu iki yüz yirmi net olarak göstereceği için size yanılma payı vermez. Öbür türlü kontrol kalemiyle geldi gelmedi sıkıntı gösterir. Kontrol kalemleri biliyorsunuz manyetik alanları da e, gösterebilirler. Dolayısıyla kontrol kalemleri yanıltıcı olabilir çoğu kez. Daha profesyonel uygulamalar için daha profesyonel e, şeyler var. Biz direkt kontaktörlerin yapışıp yapışmadığını kondansatörlerden ölçüyoruz. Kondansatörleri besleyen güç ünitelerini e, kapatmadık. Yani e, kapatmadığımız için de e, eğer biri yapıştıysa burada elektrik olması lazım diye düşünerek değerli arkadaşlar böyle bir ölçüm yapma yoluna gidiyoruz. Evet. Şunlarda şey sıkıntısı var. Şimdi görüyorsunuz bunları göremiyoruz. Yani bunlar tüp şeklinde ve şey olduğu için bunlara da otomatikman şuradan bakacağız. Ya çekimler biraz şey oluyor ama yarı profesyonel oluyor ama arkadaşlar sahadan bu şekilde işlemler oluyor. İster istemez. Evet. Şu anda yapışan yok yani. Öyle görünmüyor yani. Şu anda yapışan herhangisi ise şu anda o açıldı. En büyük sorunlardan bir tanesi de bu. Yani siz geliyorsunuz, arıza olarak gözüken şey artık arıza yok diyor yani. Yani ama ne zaman yapacağını bilemezsiniz yani. Bunu şu yamuk duruyor tabii, biraz sıkıntı. Evet, bu şekilde arkadaşlar en büyük bela ve dert aslında bu yani. Yapışma olayı.